Evet arkadaşlar. Bugün Find the Brainrot oynayacağız. Az önce katil kim videosu çekerken küçük karakter, yani küçük karakter yapıp hileci olan vardı. Bir dakika, şarkı girdi. Şarkıyı kapat, şarkı. Şarkıyı kıstım arkadaşlar. Şöyle biraz daha bir tık böyle iyi. Ya da şöyle. Ah, böyle iyi. Ya da bir tık kız. Bir tane daha. Bence böyle iyi arkadaşlar. Aa, bir şey geldi şey. Şuraya. Çabuk geç. Başla. Ya arkadaşlar, böyle şey mi olur? Ne oluyor? Zor. Nasıl? Adamda Meo veya Strawberry Elephant var. Ya nasıl? Durdum. Yeşil ışık bak. Nasıl? Ya arkadaşlar, böyle şey mi olur? Nasıl bekleme süresinde? Arkadaşlar, bir şey oluyor oyunda. Bir dakika. Arkadaşlar, oyunum çok kasıyor. Denmesini bekleyeceğim. Şu an oldu arkadaşlar. Şu an yapabildim. Tamam. Arkadaşlar, ilk başta kar ker ker kurkur alacağım. Şuradan çıkıyoruz. Aa, bir dakika. Arkadaşlar, bilmeyen yoktur herhalde. Burada bir tane yer var. Burada. Bir de para var. Paraya basınca bir şey olmadı. Şimdi arkadaşlar, şuraya gidelim ve ha. Burada ballerina Lololo var. Ama geri çıkmanız zor oluyor. Ama ben çıktım nasıl oluyorsa. Arkadaşlar, burada kar ker ker kurkur var. O şu yoldan da kar ker kur kombinasyon mu ne yapıyoruz? Şimdi başlıyorum. Tekte ya. Arkadaşlar, bu adama sordu. 9 artı 3. Doğru cevabı vereyim mi? Dur bir şey verebilir. 1.
Dan. Arkadaşlar bence 67. Dan. 67 verdi. O zaman 6 dersek. 10 de. 48 de. Hayır hayır. Aa! Neydi 12? Bu ne? 1. 42 mi? Evet, sınavın mı? Dur. İndekste ne kadar değerli? Lost Six Seven. Şu an bendeki en değerli arkadaşlar. Last Six. Hepsini çıkarta basıyorum arkadaşlar. Neyse şimdi arkadaşlar bir de böyle bir yer var. Aa, burası değil. Evet arkadaşlar burada. Bir de arkadaşlar şurası var. Bunu almayı unutmayın, ben unuttum. Burada Gattito Nanito var. Burada da Lucky Block var. Mystic. Bir şey buldum. Şimdi burada da Amerika bayrağı var orada. Şey var. Burada Penguino Kokosino var. Aa, ben bunu almamışım. Arkadaşlar bir de bir şuradan 99 oldu. Aha. Bunu aldım zaten. Buradan şu ağaca atlayabilir miyim? Atladım. Şuradan. Bu ne? Bunu almışım. Mateo var. Mateo'nun yanına gidebiliriz. Şöyle hayır. Arkadaşlar Mateo'ya gelemedim de. Bir de böyle bir yer var. Burada Ballerina Cappuccino var ama ben aldım. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. İnşallah değmem. Buradan arkadaşlar. Ne diyorsun? Bu ne diyor arkadaşlar? Ne oluyor? Arkadaşlar az önce öyle bir ses geldik. Buraları tamamlamadım ben. Bir baktım o. Düşersem. Düşmedim, düşmedim, düşmedim. Zıpla. Nasıl ya? Ama nasıl düştüm arkadaşlar? Arkadaşlar burada bekleyerek bir şey bulabiliyorsunuz. Bakın oradan bir şey geçti. O taktiği de vereyim. Arkadaşlar az önce geliyordum şuradan. Bir lava değdim. Sonra tekrar geldim. Şimdi buradayım. İnşallah bu sefer yaparız. Bir dakika.
Arkadaşlar bunu size söylemeli miydim? Hayır hayır, düşme. Düşme düşme. Arkadaşlar şu an çok iyi bir taktik verdim. Böyle böyle gidiyorsunuz. İnşallah düşmem. Exint Mateo mu? Hayır hayır hayır. Arkadaşlar bu sağdan böyle böyle yapa yapa gidebilirsiniz. Tamam. Yok olmuş Mateo ne? Arkadaşlar bu arada 3 4 tane falan bir şey buldum. Tabi bu ne arkadaşlar? Şimdi geri geldim. Yeni brainotlar bulacağız. Arkadaşlar buraya yetişiyorum. Hadi girelim. Aha. Durdum. Bu sefer çok yavaş gideceğim. Hızlı gitmek istemiyorum. Yandı. Yanacak. Çok anında duruyorum. Çünkü eğlenmek istemiyorum. Burayı hiç yapamadım. Yandı. Tamam. O birisi gitti. Birisi gitti. Dur. Aa! Adam gitti. Hadi. Aa! Nasıl ya? Ama hemen yandı. Dur. Burayı yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar orayı yapamadım az önce. Elendim. Bir de burada Tototo Sahur var. Bir şekilde yapabiliyorsanız belki yaparsınız. Şimdi arkadaşlar ilerliyoruz. Bu sefer nereye gidelim? Şu an yürüyeceğim. Arkadaşlar bu ne? Burada bir şey bu. Hayır ya. Hayır. Arkadaşlar geri geldim. Üşenmeyip. De. Bu ne arkadaşlar? Buraya bakarız da. Şimdi ilk önce burayı yapayım. Burada bir brainot var. Ama burada kapı var. İçinde ne var? Ay içinde bir şey var. Hangi brainot o? Gözükmüyor da. Aa, Los Primos. Göründü. Ama nereden gideceğiz?
Arkadaşlar burada bir şey var. Los Orcalitos. Burada Meksika bayrağı var. Bu ne aga? Meksika bayrağı bence bir şey var. Ama bastım yok. Hayır. Buradan zıplayamam ki. Nasıl zıpladım? Gir. Bir anda şey olacağım sandım. Giremeyip düşeceğim sandım. Los Bombinitos. Arkadaşlar bu ne? Buraya buradan girebiliyor mu? Keşke bunu öğrenseydim. Arkadaşlar burada bir şey var. Lan. Orada brainot var, isteyen alabilir. De burada bir şey var. Ha. Şimdi anladım. Buradan böyle gidiyoruz. Arkadaşlarımızdan yardım mı alacağız? Ha, 4 tane buton var. Onu bulursak şunu alabiliriz. Adını unuttum da. Arkadaşlar burada niye şey var? Roket. Burada bir roket var. Ve ne olduğunu bilmiyorum şu an. Göster bana ne olduğunu. Arkadaşlar bu ne? Hiçbir bilgim yok ama burada bir roket var. O kişi girdi mi? Girmemiş. Roket var ama anlamadım arkadaşlar. Bir de şurada brainot var. Bakın orada. Gizlenmiş. Şöyle. Hah. Alalım arkadaşlar. Ama düşeceğim yüz. Pizzone maç. Chia var orada. Onu alalım, bence gizli bölüm var orada. Ama bir dakika arkadaşlar. Oraya nasıl gideceğim? Şöyle. Oy. Ben oradan nasıl geçtim? Herhalde başka çare yok, atlayacağım. Şimdi arkadaşlar video buraya kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve hepinize bay bay. Abone olun, like atın. O kadar uğraşıyorum video çekmek için. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve Diyecek bir şey bulamadım. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ve hepinize görüşürüz.